Derdimiz Futbol'un yayınına hoş geldiniz. Ben Utku Gel.
Ben İsmail Sarp Aykurt.
Bir önceki yayınımızda başlattığımız ve mercek tuttuğumuz derbiler tarihi programına bu yayında da devam edeceğiz. 3 derbiyi ele alacağız. Arjantin'den Boca Juniors River Plate, Fransa'dan Paris Saint-Germain ve Marsilya, Portekiz'den de Benfica ile Sporting Lizbon. Derbilerin tarihi önemli ve o derbilerin geçmişindeki ayrıntılarda o rekabete farklı bir açıdan bakmamızı sağlayan kimi olaylar mevcut. Onlardan biri de aslında Arjantin'de Boca Juniors ile River Plate arasında. River Plate ilk olarak 1901'de kuruluyor. Buenos Aires'in yanı başında akan Plata Irmağı'nın atfen İngilizce ismini buradan alan bir kulüp. Boca Juniors ise 1905'te kuruluyor ve 19. yüzyılın sonlarına doğru İtalya'nın özellikle Genova kentinden gelen göçmenler kulübün kuruluşunda büyük bir rol oynuyorlar. Kulübün sarı lacivert renkleri ise limandaki İsveç bandıralı geminin bayrağından esinlenerek aldığı söyleniyor. Bu iki takım arasındaki ilk resmi maç ya da ilk derbi maç da diyebiliriz buna. 25 Ağustos 1913 tarihinde oynanıyor ve maçı River Plate 2-1 kazanıyor. Böylece El Superclasico başlamış oluyor.
Cenovalıların kurması, İtalyanların kurduğu yer olan La Boca'da kurulması, işte River Plate ile Boca Juniors arasındaki derbinin belki de dünyanın en önemli derbileri arasında birinci sıraya oturması gerçekten önemli bir tarihsel olay aslında. The Observer dergisine göre zaten dünyada ölmeden önce izlenmesi gereken 50 spor olayından biri olarak geçiyor. Ya aslında önceden ikisinin de La Boca kesiminde kurulduğu, daha sonrasında ise River Plate'in zengin bir kesim tarafından, zümre tarafından alındığı iddia ediliyor. Dediğim gibi 1901-1905 yıllarında kurulan, birbirine yakın tarihlerde kurulan iki şehir ama işte aynı mahallede kalmamışlar. Daha sonra River Plate taşınıyor. 1938'de hatta daha üst bir sınıf diyebileceğimiz, öyle tarif edebileceğimiz Núñez'e yerleşiyor. Tabii Boca'nın sahası La Bombonera stadıyla River'ın Monumental stadı arasındaki mesafe de 13 kilometre. Yani 13 kilometrelik bir sınıf savaşı mı sorusu sorulduğunda aslında buna evet diyebiliyoruz. Ya belki taşınmasından dolayı kulübün işte River Plate'in 10.000 pezoluk bir servet ödenerek satılması River Plate'in milyonerler lakabı almasını da sağladıktan sonra taraftarlar arasında da bir sosyal sınıf farklılığına dair o tezahüratlara da yansıyan bir farklılık, ayrışma ortaya çıkıyor. Sınıf farklılığı ortaya çıkıyor. Birbirlerine zaten sürekli olarak ettikleri kavga, şiddet dolu bazı şeyler var, hakaretler var. Birbirlerine taktıkları, atıyorum Boca'ların River Plate'e taktığı Gallinas, tavuklar deyişi var. River'ların Boca'lara taktığı Kötü kokan nehirden dolayı leş kokan anlamında Bosteros ya da Los Puercos dediği domuzlar yakıştırması var. Enteresan bir derbi. Ama Arjantin'in değil artık bütün dünyanın en önemli derbilerinden bir tanesi. Tek derbisi mi? Tabii ki değil. Independiente var, Racing var, Estudiantes, Gimnasia La Plata ya da Rosario Central'e kadar birçok şey var. Newell's Old Boys. Ama onlar arasında öne çıkan en önemli şeylerden bir tanesi aslında ilçeler arasında da organize olan bir kapışma. Dediğim gibi La Boca'da kurulmuş ama güneydeki La Boca ile kuzeydeki Belgrano arasında meydana gelen sınıfsal bir çelişkinin derbisi diyebilirim.
River Plate'in hani sen milyonerler lakabını söyledin ya, buradaki bir iddia da şu işte, yani River Plate'in 1931'de o dönem ciddi bir para karşılığında Carlos Peucel'i satın alması da yani River Plate'in bu şekilde anılmasına sebep oluyor. Evet, birincisi bu Núñez'e taşınma olayı. Bir diğer şeyin de bu olduğu öne sürülüyor. Aslında Boca Juniors sosyal açıdan baktığı zaman da bir tırnak içerisinde bir halkın takımı imajı var kendisinde. Yani evet, River Plate zenginler ya da milyonerler olarak anılırken Boca Juniors biraz daha yoksul, işçi sınıfı takım diyebilecek bir imajla yol alıyor. Ama bu kimlikler futbolun endüstriyelleşme sürecinde tabii ki arka planda kalıyorlar. Hatta unutuluyorlar diyebilirim. Ama bu derbinin tarihinde trajediler de mevcut. Yani 23 Haziran 1968'de yaşananlar mesela. Yani El Monumental'de oynanan ve 0-0 sona eren karşılaşmanın ardından işte Boca Juniors taraftarlarının 12. giriş kapısına doğru yönelmesi izdihamı beraberinde getiriyor. Tabii bu 12. giriş kapısında yaşananlar sonucu da 71 kişi hayatını kaybediyor ve 150 kişi de yaralanıyor. İki kulüp bu yaşananları işte o dönemki Arjantin'de iktidarda bulunan junta yönetimine ve stadyumdaki güvenlik güçlerinin yetersizliğine bağlı olduğunu öne sürüyorlar. Tabii bu olay tarihe 12. kapı trajedisi olarak geçiyor. Sanırım bir parantezde Maradona'ya açılması gerekiyor bu rekabette. Çünkü bu rekabette önemli bir payı var aslında Maradona'nın. Argentino Juniors'ın formasını giyerken 81'de Maradona'nın hayatında bir hareketlilik yaşanıyor. Yani bir transfer süreci başlıyor. Hem Boca Juniors hem River Plate tarihlerin belki de en yüksek harcamasını yaparak kadrosunu katmak istiyor Maradona'yı. River Plate ile Argentino Juniors arasında bir bonservis bedeli konusunda bir anlaşma sağlansa da Maradona'nın gönlünde Boca Juniors yatıyor ve bu teklifi reddediyor o yüzden. 20 Şubat'ta da Boca Juniors'a transferi gerçekleşiyor. Bu da aslında bu rekabetin önemli noktalarından biri.
Ben de öyle düşünüyorum. Yani Maradona'nın tarihsel kişiliği, durduğu politik yakınlık, yani politik olarak yakın durduğu akım, bununla beraber Boca Juniors'a kendisini bağdaştırması çok anormal değil. Tabii burada değineceğimiz şeylerden bir tanesi o söylediğin şiddet olayları. Yani 1968 yılında River taraftarlarının üzerine tutuşturup atılan kağıt parçalarından çıkan panikle beraber ölen 74 River Plate taraftarını mesela çok acı verici bir olay maalesef. Ya da 94'te Buenos Aires kentinin duvarlarına River 2 Boca 2 şeyinin yazılması, yani bir kaybedilen derbi sonrasında iki River taraftarını öldüren Boca'nın taraftar gruplarının böyle bir şey yazması acı verici bir durum. Yani bu hoş olmayan bir olay ama bir sınıfsallık olduğu da görülebiliyor. Bu tabii şampiyonluk mücadelesi olarak da devam ediyor diyebiliriz. Superclasico deniyor, süper derbi. Birçok yerde karşılaşıyorlar. Bunlardan en önemli şeylerden bir tanesi, organizasyonlardan bir tanesi Libertadores Kupası. Önemli bir derbi olmaya devam ediyor ve herhalde bakıldığında illa bir kıyaslama yapılacaksa görülen, yaşanan ve şu ana kadar devam eden ve tarihsel kimliği ve sınıfsal içeriğiyle birinci sırada yer alan derbilerden birinci sırada, birinci sınıf bir derbi izliyoruz diyebiliriz.
Ya ben de özetlemek gerekirse şöyle düşünüyorum. Ya iki kulüp aslında Arjantin futbolunun mutlak hakimi ve durumunda. Yani kuruluştaki kimliklerinden Boca için konuşuyorum özellikle. Biraz uzaklar. Sonuçta az önce bahsettiğim şey futbolun ticarileşmesiyle alakalı bir durum. Ama hala bu rekabet canlı ve tansiyon yüksek bir kategoride geçiyor. Dediğim gibi o şiddet olayları ise hala bu rekabette yaşanmaya devam ediyor. Buradan istersen Fransa'ya uzanalım. PSG Marsilya'ya, Fransa derbisine ya da Le Classique diğer adıyla.
Fransa'ya baktığımız zaman böyle değişik bir futbol ülkesi. Milli takım düzeyine çok başarılı. Diğerlerinde böyle enteresan takımlar var ama önemli futbol ülkelerinden bir tanesi. Ya 1980 senesinde çok fazla artan devlet desteğiyle beraber ekonomik ölçek büyüyor, taraftar kültürü gelişiyor ama şimdi bunların tamamıyla gelişmesi demek, yani futbol tesisi açısından da gelişiyor ama bunlar gelişmesiyle beraber göçler de arttığı için Fransız futbolunu artık Afrikalı futbolcular domine etmeye başlıyor. Ya bunlardan bir tanesi önemli. Paris Saint-Germain'le Olimpik Marsilya arasında rekabet. Aslında bu rekabet Derby de France diye geçiyor. Yani French Clasico. Yani Fransız derbisi ama bu yeşil sahalardaki mücadelenin çok fazla bir geçmişi yok. Yani 30 yıla aşkın bir şey ama çok fazla geçmişi yok. 30 yıl nedir? Yani 1905'lerden, 1800'lerden falan bahsediyoruz. Derbi tarihinde çok fazla geriye gidemiyoruz yani. Ama baktığımız zaman işte Fransa'nın kuzey ve güneyindeki iki farklı şehir var ortada.
Bölgesel bazda başlayan bir rekabet söz konusu. Bir noktada da ideolojik anlamda bir incelemeye de tabi tutulmak durumunda haliyle. Ama şunu da eklemek lazım. Fransa 1. Ligi'nin mesela piyasa değeri sürekli artmış olmasına rağmen bu illa da kulüplerle ligin popülaritesini de ya da arttırmış değil. Lig popülaritesinin artmasıyla beraber derbiler de popülarite oluyor. İster istemez bu da önemli. Bana kalırsa Paris Saint-Germain'in özellikle 1970 yılıyla beraber olan yükselişiyle birlikte Parc des Princes'te şeyler var. Taraftar grupları mesela çok önemli bu anlamda. Mesela Liverpool taraftarının Kop tribünüyle birlikte bir uyuşma aranıyor. Şöyle bir isim olarak uyuşma. Kop de Boulogne diye bir taraftar grubu var. Ama aşırı milliyetçi, hatta Fransa'nın beyaz olduğu pis Arap, pis Yahudi sloganıyla siyasi taraftarları siyasi olarak diğerlerini dışlayan bir şey var. Böyle enteresan bir durum ama Marsilya'nın tam zıttı. Çünkü Marsilya tribünlerinde ağırlıklı olarak sol görüşlü hakim olduğunu görüyoruz. Bu anlamda karşıtlıklardan bir tanesi bu taraftarlar üzerinden kurulabilir diye düşünüyorum. Marsilya taraftar grupları da çok şey ve Stade Velodrome'da oynanıyor. Yani 60 bin kişilik bir stadyumdan bahsediyoruz. Enteresan bir taraftar grubu bu arada Marsilya'nın. Yani şöyle söyleyeyim. Hani böyle ayrılıyor ya, ultra, holiganizm falan deniyor. Ya da fanatize edilen şeyler var. Ama işte Marsilya tribün liderlerinden zamanında Mira Sierra şöyle söylemiş. Ben holigan değilim, suçlu da değilim, sadece bir ultrayım. Yani bu anlamda aslında karşıtlıkların bir tanesi de bu. Genelde Paris Saint-Germain takımı Fransız kültürünü ortaya koyan, bir üst kimlik olarak bunu dayatan bir yapıyı ortaya koyan. Yani birazcık şeye benzetiyorum ben burada Real Madrid'e. Ama Marsilya biraz belki Atletico Madrid'e benzeyen bir tavırla bu rakiplerinin başkent takımı olarak simgelendikleri o merkezin gücünü reddeden, onun hakimiyetine karşı yerel olarak da muhalif tavırları ya da sosyalist söylemleri öne çıkaran bir takım olarak göze çarpıyor.
Ben de biraz kuruluş hikayelerinden bahsedeyim. Marsilya bir liman kenti. Dolayısıyla takım burada kendini var ediyor. 1899'da kuruluyor. Paris Saint Germain ise 12 Ağustos 1970 tarihinde Paris Futbol Kulübü ile Stade Saint-Germain takımlarının birleşmesiyle Paris'te kuruluyor. Daha kendisinden önce kurulan takımlara bir taşralı takım olarak görüyor ve bu hegemoniye son vermek için aslında yola çıkıyor. Başta da Paris olmak üzere Fransa'daki o soylu, zengin kesimlerin ilgi odağı oluyor dolayısıyla böyle. Bu iki takım arasındaki ilk maç 12 Aralık 1971 yılında Velodrome Stadyumunda oynanıyor ve maçı 4-2 Marsilya kazanıyor. Derbi tarihinde sen bazı şeylere değindin. Ben de birkaç ek yapmış olayım. Ya bu kuruluş hikayelerinde bile bir sınıf farklılığı hemen göze çarpıyor. Her anlamıyla Fransa'nın merkezi olan bir Paris var ortada ve zengin sınıflarla tarif ediliyor. Diğer tarafta da liman kenti olan Marsilya ve işçiler var. Yani dolayısıyla bir sınıf mücadelesini orada görebiliyoruz. Öte taraftan kuzey ve güneyin mücadelesini adlandırmak mümkün. PSG'nin 1974 yılından itibaren Lig 1'de oynadığını da altını çizmiş olalım. Dolayısıyla hem derbi tarihi eskilere dayanmıyor, derbinin olgunlaşması için bir süreç gerekiyor. Derbi 80'li 90'lı yıllarda biraz daha önem kazanıyor. İşte gerilim, heyecan, ateşli bir atmosfer ortada. PSG tribünlerinde ırkçı tezahüratlar zaman zaman yükseliyor. Güçten yana tavırlar hakim. Marsilya cephesinde muhalif söylemler ağır basıyor. Ancak şunu altını çizmek lazım. Her iki tarafta da şiddet yanlısı oluşumlar mevcut. Tribünler sanıyorum hala o eski kimliklerine taşımıyor. Ne dersin Sarp bu konuda?
Evet, yani ben zaten şu şiddet olaylarına baktığım zaman gerçekten tabii bu şiddet olaylarını sadece taraftarlara da biliyorsun ki orada hassasiyet göstermek lazım. Yani o siyasi gelişmelerle ya da toplumu bozan etkilerle alakalı taraftarın holiganize edildiği, şiddete yorulduğu ya da kurallarla bağlanmaya çalışıldığı, taraftarın seyirciye daha edilgen bir hale dönüştürülmeye çalışıldığı günlerden geçiyoruz. Dediğin şey de bir ek olarak yani 2008 yılında mesela Atletico Madrid'de olan Marsilya'nın karşılaştığı maç ve tribünde çıkan kavga mesela çok önemliydi. Tribün lideri Marsilya'nın 8 yıl hapiste yargılanmıştı. Ardından böyle ayaklanma olmuştu. Hatta liderimizin içeride kaldığı her yıl için bir Atletico Madrid taraftarı öldürülecektir diye bir açıklamadan, mesajdan sonra her platformda tribün liderleri kefalet ile serbest bırakılmıştı. Hatta Atletico Madridli oyuncular daha sonra UEFA'da ilk kez uygulanan bir istisnayla deplasmanda oynayacakları şehre güvenlik gerekçesiyle maç günü gittiler. Taraftarlığa da birazcık değinecek olursam çok kısaca, homojen bir şey değil. Siyasi, toplumsal, tarihsel gelişmelerden son derece etkilenebilecek geniş bir yelpazede söyleyebileceğimiz bir kitlesellikten bahsetmiş oluyoruz. O anlamda yapılan açıklamalarda vesairelerde falan ihtiyatlı yaklaşmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Doğru, haklısın. Yani buradan Portekiz'e uzanalım. Çünkü orada da benzer olaylar yaşanıyor. Burada da Lizbon derbisi plana çıkıyor. İşte Benfica ile Sporting Lisbon arasında yaşanan şeyler. Benfica 28 Şubat 1904'te Lizbon'da kuruluyor. Kulüp 28 Şubat 1904'te Grup Sport Lisboa ismiyle kuruluyor ama 1908'de yapılan bir anlaşmayla 1906'da kurulan Sport Kulüp de Benfica ile birleşiyor ve şimdiki adını alıyor. Sporting Lisbon'un kuruluşuna baktığımızda da yine o da Benfica gibi Lizbon'da kuruluyor 1 Temmuz 1906 yılında ve Benfica'da top koşturan bazı futbolcular 1907 yılında Sporting Lisbon'a geçiyor. İlk maç 1 Aralık 1907 yılında oynanıyor ve Sporting'in 2-1 üstünlüğüyle tamamlanıyor.
Yani şimdi Portekiz'in önemli bir futbol geçmişi var. Önemli derbiler var aslında. Buraya ilk baktığımız zaman benfica Sporting başa yazılmış durumda. Yoksa Benfica Porto, Porto Sporting rekabeti de var. Ama bu rekabet 1 Aralık 1907'de başlıyor. İşte yani Portekiz Süper Ligi'nde 1934'te kurulduğunu düşünürsek bir geçmişi var. Ama dediğim gibi yani eşitsiz gelişme futbolda da buraya da özgü. Neden? Çünkü kaç senelik lig, Türkiye Ligi'nden de eski ilk resmi olarak Benfica, Porto, Sporting arasında paylaşılmış durumda resmen. Geriye kalan sadece iki tane şampiyonluk var. Biri Belenenses, biri Boavista. Yani bu takımlar götürmüş. Özellikle Benfica ile Sporting burada niye ayrılıyor? Çünkü yine bir sınıfsal aslında temeli olan bir ayrışma var. Mesela zamanında kurulduktan sonra 8 tane Benficalı'nın daha iyi yaşam ve çalışma koşulları araması nedeniyle Sporting'e geçmesiyle başlandığı söyleniyor rekabetin. Sporting zenginlerin takımı olarak biliniyor çünkü. Benfica'da işçilerin, çalışanların takımı ama çok yakın birbirine. Yani mesafelerin yakınlık derken takımların birbirine yakınlığından bahsetmiyorum. Yani duygudaşlıktan bahsetmiyorum. Mesafeler kısa. Mesafelerin kısa. Mesela kulüp merkezleri arasındaki mesafenin sadece 3-5 kilometreyle tanımlandığı, statların birbirine yakın olduğu, stadın caddeyle ayrıldığı bir derbiden bahsediyoruz aslında. Benzer içerikler mutlaka başka yerlerde, başka ülkelerde de var. Benfica'nın şampiyonlukta ciddi bir ağırlığı var. Son dönemlerde Sporting'in biraz olsun geride kaldığını söylemek mümkün. 2001-2002 sezonunda yanlış hatırlamıyorsam son şampiyonluğu görmüş Sporting. Uzun seneler olmuş. Biraz derbiden, yani şeyden uzaklaşmışlar. Güncellikten. Sporting için önemli bir kişi var. Hatta oynadıkları stadın adını taşıyor. Jose Alvalade Stadyumu. Kuruculardan bir tanesi ve ana kurucu aslında. Sporting'in bahsetmiştin. Ana kulüp de Portugal. Yani Sporting CP diye geçiyor. Jose Alvalade de bir aristokrat. Zaten oradan geliyor. İspanyol gribinden ölen bir aristokrat. Benfica'da da Estadio da Luz Işık Stadı da oynuyor. Katedral grubu diye bir önemli taraftar grubu var. Kulübün en önemli şeyi üye sayısıyla rekorlar kitabına giren ve buradan çok ciddi kazanç edinen bir kulüp. Birlikten kuvvet doğar diye bir sloganı var Utku ve gerçekten <laughs> birlik olabilmiş gözüküyorlar. Cosme Damiao isimli bir futbolcu zamanında kuruluyor ama dediğim gibi daha sonra yani Grupo Sport Lisbon diye kuruluyor ama Benfica ile birleşiyor daha sonra. Soma Sport Kulüp de Benfica ile birleşince Benfica isimli alıyor. Önemli bir rekabet. Sanki bazen çok ön planda değilmişiz gibi görünüyor ama önemli bir rekabet ve sınıfsal çelişkisi var yine. Zaten genel olarak baktığımızda derbilerin mutlaka bir sınıfsal çelişkisi var. Derbi ismine baktığımızda artık bu sınıfsal çelişkiler ve aynı zamanda ekonomik ya da yerel muhabbetlerden dolayı o sadece derbinin ilk anlamı olan aynı şehirde, aynı ilçede, aynı yerde olma özelliğini kaybettiğini ya da genişlettiğini görüyoruz.
Tarihlerinde önemli durumlar var. Ama süreç içerisinde bu iki takım da bu rekabetin hakkını veriyorlar. Oynadıkları futbolda ya da tribünlerdeki görsel şovlar, yine ateşli derbilerin olması, heyecan, tansiyon sürüyor. Şiddet olayları yine bu tarafta da sürüyor. Diğer rekabetler için söylediğimiz durum aslında burada da geçerli. Yani ticarileşen bir futbol kulüplerin kimliğini değiştirmekte ve bu değişen kulüplerin kimliğini de belirleyen ana unsur para ve güç olmakta. Bunu altını çizmek gerekiyor. Biz bu derbileri incelemeye, aktarmaya devam edeceğiz. Ben Utku Gel.
Ben İsmail Sarp Aykurt.
Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere.